Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Dini hikaye ibretlik kıssa. H Z Hatice'nin iki kefene sarılması. H Z Hatice hastalığı şiddetlenince Allah Resulü, S A V E dönerek, ya Resulallah beni dinlemeni ve vasiyetimi yerine getirmeni istiyorum. Birincisi, önce sana hakkıyla hizmet edemedim, beni affetmeni istiyorum ya Resulallah, dedi. Allah Resulü, S A V, hayır, asla senden hiçbir kusur görmedim, sen yapman gerekenin en iyisini yaptın, hiç kimse yorulmamıştır senin yorulduğun kadar, sen ki bütün malını Allah'ın yolunda sarf ettin, dedi. H Z Hatice Peygamber Efendimiz, S A V E, Fatıma, R A y'ı işaret ederek, ikincisi sana diyeceğim şey şudur ki, sana onu vasiyet ediyorum, o benden sonra garip ve yetim kalacaktır. Hiçbir Kureyşli kadın ona eziyet etmesin, onun yüzünü kimse incitmesin, yüzüne kimse bağırmasın, kötü bir şey söylemesin, dedi. Üçüncüsü, ben kabirden korkuyorum, sana vahiy indiğinde giydiğin abayı, onunla beni kabre koymanı istiyorum. Bunun üzerine Allah Resulü, S A V de abasını H Z Hatice'ye getirir.